on yıldır YouTube'un içerisindeyim ve şu anda hayatımda neye sahipsem YouTube sayesinde sahip oldum. Her türlü başarısızlığı yaşadım. Her türlü başarıyı da tattım. Ve şu ana kadarki bütün tecrübemi ortaya koyarak iki bin yirmi beş yılında seni zenginliğe ulaştıracak sekiz tane nişi buldum, derledim. Şimdi sana detaylı ve nasıl yapacağını anlatarak bu nişleri göstereceğim. Eğer yüzünü göstermeden bir kanaldan gerçekten para kazanmak istiyorsan doğru nişi seçmen kadar önemli herhangi bir şey yok. Çünkü iki videoya aynı miktarda emek harcayabilir, ikisinden de yüz bin görüntülenme alabilirsin. Ancak düşük ödemeli bir nişteyseniz iki yüz dolar kazanabilirken yüksek ödemeli bir nişte bin doların üzerine çıkabilirsiniz. Ve dostlar, bu sıralamada az kazandırandan çok kazandırana doğru gideceğiz. O yüzden sonuna kadar izle. Ve bu videoyu izleyenlerin de kanallarını incelemek, nişlerini yorumlamak istiyorum. Belki bir hatanız vardır, size söylerim. Bunun için bu videonun altına güzel bir yorum yapabilirsin veya bu Instagram hesabına mesaj olarak kanallarınızı gönderebilirsiniz. Niş sekiz. Dediğim gibi bire doğru gideceğiz arkadaşlar. Anime kişisel gelişim videoları. Bu niş kişisel gelişim nişine özgün bir bakış açısı kazandırıyor. Kişisel gelişimi anime görselleriyle birleştiriyorlar. Bu bence iki bin yirmi beş yılında patlama yaşayacak bir niş. Ve şimdiden Incognito C E O gibi örnekleri görebiliyoruz. Sadece on beş video ile iki yüz binden fazla abone kazandılar. Ayda ortalamada yüz kırk yüz elli bin izleniyorlar. Ve bu da ayda üç yüz dolar kazandıkları anlamına geliyor. R P M'leri de yaklaşık iki iki buçuk dolar civarındadır. Başka bir örnek kanal ise Fame Inspector. Sadece on iki video ile hemen hemen yüz bin aboneye ulaştılar. Ayda yaklaşık dört yüz elli bin izleniyor ve YouTube AdSense'ten yaklaşık iki bin dolar kazanıyorlar. Bu da R P M'lerinin yaklaşık dört buçuk dolar civarında olduğu anlamına geliyor. Bu nişin güzelliği, disiplin oluşturma, özgüven kazanma, kötü alışkanlıkları kırma gibi kişisel gelişim alanında işe yarayan konuları ele almanıza olanak tanıması. Üstelik bunu ilgi çekici anime klipleriyle yapıyorsunuz. İşin en güzel yanı, başlamak için bir anime uzmanı olmanıza gerek yok. Kling A I gibi araçlarla artık dakikalar içinde anime klipleri oluşturabiliyorsunuz. Kling A I veya diğer yapay zeka araçları evet ücretli. Ücretsiz sürümünde de bir şeyler deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim, içeriğinizi destekleyecek birkaç yapay zekaya para vermekten lütfen çekinmeyin. Çünkü bu hayatınıza yaptığınız bir yatırım. Daha iyi videolar yapmanıza yardımcı olacaksa eğer o uygulamalara o parayı verin kardeşlerim benim. Gerekirse bir yerlerde çalışın, didinin ama o parayı verin. Çünkü o para size geri gelecek. Değerlendirmeye gelince bence bu işin kazanç potansiyeli on üzerinden dört. on üzerinden dokuzda video oluşturma kolaylığı var. Ve bu da bu işin ortalama puanını on üzerinden altı buçuk yapıyor. Niş yedi. Dini hikayeler. Okulda din kültürü dersleri gördük, hatırlıyor musunuz? İşte bu bunun YouTube versiyonu. Burada değerli dersler öğreten basit etkili hikayeler paylaşıyorsunuz. Bu kişisel gelişim alanına benzeyebilir. Ancak çok daha fazla hikaye anlatımını içeriyor ve ahlaki taraflara değiniyor. Yani nişin içerisinde belli bir niş diyebiliriz. Bu günümüzde çok keşfedilmemiş bir niş. O yüzden şimdi başlarsanız nispeten kısa süre içerisinde çok fazla sayıda izlenme, abone ve para kazanacaksınız. Dream Sparks diye bir kanal var ve bu nişin en güzel örneklerinden.
Ayda iki yüz binden fazla izlenme kazanıyorlar ve bir yıl içerisinde başlamışlar. Şimdiden aylık bin doların üzerindeler. Buradaki tahmini R P M bin görüntülenme başına yaklaşık beş dolar. Başka bir başarılı kanal ise Wise Vibes. Ayda yaklaşık otuz bin izleniyorlar ve her ay yaklaşık iki yüz elli üç yüz dolar kazanıyorlar. R P M'leri de yaklaşık altı dolar. iki yüz iki yüz elli dolar gerçekten az bir para gibi gelebilir ama başlangıç için gayet güzel bir ek gelir bu. Ve geleceği de olan bir niş olduğunu düşünürsek yakın vakitte asgari ücretin üzerine çıkabilir, hatta çok yüksek paralar kazanabilirsiniz. Dostlarım, bu R P M değerleri ve kanal kazançları benim tahminim. Onu söyleyeyim peşin peşin. Ama uzun süreden beri araştırmalar yaptığım için, benim işim bu olduğu için aşağı yukarı doğrudur diye düşünüyorum. Ve işin güzel yanlarından bir tanesi şu: görüntülenmeler arttıkça R P M'lerinin de artması muhtemel. Ve yine bu işin en güzel yanlarından bir tanesi videoların yapımının çok kolay olması. İşte size bir örnek vereyim.
Once a child came to visit his grandfather during his summer holidays. He used to play with his grandpa all the time. One day he said to his grandpa, "When I grow up, I want to become a successful man."
Google'da, kitaplarda bu tarz hikayeler kolaylıkla bulabilirsiniz. Hatta ChatGPT'den sizin için yazmasını da isteyebilirsiniz. Ama lütfen aldığınız metni kesinlikle olduğu gibi kullanmayın. O metni değiştirin. Hikayelerdeki kişilerin isimlerini değiştirin. Olayların geçtiği yerleri değiştirin. Olaya özgünlük katın. Bunu yapmazsanız eğer videonuz size özel, insan eli değmiş bir video olmayacak. Ve emin olun kanalınız böyle büyümez. Sonra bu metni YouTube destekli olan Eleven Labs'e seslendirin. Ve sonra Midjourney'e gidip yaşlı bir adam karşısındaki küçük çocuğa öğüt veriyor yazarak bu video gibi kullanacağınız bir görsel elde edebilirsiniz. Bu şekilde özgün ve para kazandırabilir bir kanala sahip olabilirsiniz. Şimdi derecelendirmeye gelince buna kazanç potansiyeli olarak on üzerinden beş veriyorum. Video oluşturma kolaylığı için ise on üzerinden dokuz, çünkü video oluşturmak kolay. Bu da bu niş için toplam puanı on üzerinden yedi yapıyor. iki bin yirmi beş yılında bu nişe doğru yerden yaklaşırsanız eğer çok para kazanacağınız bir niş olduğuna içtenlikle inanıyorum. Niş altı. Antik felsefe. iki bin yirmi dört yılında çoğu YouTube kanalı bu nişi size önermiş olması lazım. Bu trend iki bin yirmi beşte devam ediyor ve uzun formlu videolara da geçiş yapıyor. Philosophias for Life bu nişteki en güzel kanallardan bir tanesi. Ayda yaklaşık beş yüz bin izleniyor ve bu da her ay iki bin dolar kazanmasına yarıyor. bin görüntülenme başına da dört dolar bir R P M kazanıyordur. Bu nişteki potansiyel daha fazla niş belirlediğinizde artıyor. Örneğin bu alanın sadece stoacılık yönüne odaklanan Stoic Journal geçen ay yedi yüz binden fazla görüntülenme aldı ve dört bin doların üzerinde para kazandı. Bu da bin görüntülenme başına altı dolar kazandığının anlamına geliyor. Ve bunu bu kanalı başlattıktan bir yıldan daha kısa süre içerisinde başardı. Ocak iki bin yirmi dörtte başlamış. Yine burada içerik oluşturmanın güzelliği elinizde bulunan herhangi bir araçla yapılmasının oldukça kolay olması. Ve videolarda kullanacağınız bilgiler kitaplarda, makalelerde, yapay zekalarda kolaylıkla ulaşılabilir. Derecelendirmeye gelince kazanç potansiyeli on üzerinden altı, video oluşturma kolaylığı on üzerinden sekiz, yani toplam puan alarak yedi. Niş beş.
İş belgeselleri. İş doğrudan finans ve para kazanmayla örtüşen bir alan. Bu da bu nişe makul bir R P M veriyor. Ayrıca içinde hikaye anlatımları olduğu için çok fazla insan izleyebiliyor ve çok para kazandırabiliyor. Magnet Media diye bir kanal bu nişte bunu inanılmaz derecede iyi yapan bir kanal örneği. Büyük şirketlerin nasıl kurulduğu ve şirketler arasındaki tartışmaları derinlemesine araştırıyorlar ve bunlarla alakalı belgeseller çıkartıyorlar. Ayda iki milyondan fazla izleniyorlar ve her ay on beş bin dolar kazanıyorlar. Bu da bin izlenme başına yedi buçuk dolardan fazla R P M kazandıkları anlamına geliyor. Ve bu tahmini yaparken en alttan tahmin ediyorum arkadaşlar, daha da fazladır. Company Man, bu da bu alandaki farklı bir kanal. Geçen ayların birinde bir buçuk milyondan fazla izlendiler ve on bin dolardan fazla kazandılar. Bu da bin görüntülenme başına altı buçuk yedi dolar kazandıkları anlamına geliyor. Bu nişin bu kadar kazançlı bir niş olmasının sebebi ne biliyor musunuz? Girmenin daha zor olması. Girmek zor olduğu için rekabet bu nişte birazcık daha düşük. Az önce bahsettiğim bu iki kanal potansiyel olarak bunu en iyi yapan tek iki kanal. Bu yüzden eğer ki çarpıcı videolar oluşturabilir ve bunu düzenli şekilde yapabilirseniz bu alanda kazanacağınız çok para var. Hala var. Bununla birlikte belgesel yapmak evet gerçekten kolay bir şey değil. Araştırma, senaryo yazma ve videolarınızdaki düzenleme konusunda önemli bir zamanınızı ve enerjinizi buraya vermeniz gerekebilir. Bu yüzden bu alandaki içeriğe tutkulu değilseniz eğer bence sürdürmesi biraz daha zor. Gelin bu işi değerlendirelim. Kazanç potansiyeli on üzerinden dokuz ama video oluşturma kolaylığı on üzerinden üç. Bu da bu niş için toplam puanı altı buçuk yapıyor. Dördüncü niş, korku ve ürkütücü hikaye videoları. Bu benim favori nişim. Kazançları yüksek ve bunun yanında videoları yapmak biraz daha kolay ve bu ikisi birleştiğinde mükemmel bir kombinasyon oluyor. Tam olarak bu nedenle iki bin yirmi beşte bence kesinlikle yapmanız gereken bir niş. İhtiyacınız olan tek şey ürkütücü görseller, ürpertici bir seslendirme, tüyler ürpertici bir hikaye ve bom, milyonlarca izlenme ve belki de binlerce dolar para. Örneğin Chilling Scares adlı kanalı ele alalım. Geçen ay on sekiz milyon izlendiler ve yüz bin doların üzerinde kazandılar. Bu milyoner eden bir potansiyel demek. Bir de şu kanala bakalım. mister Nightmare. Neredeyse her videosu beş yüz bin izleniyor ve bu da yüz bin dolar civarında para kazanan bir kanal. Bu videoyu izleyen dostum, eğer ki bu insanlar bunu uzun süredir yapıyor o yüzden bu kadar kazanıyorlar diyorsan öyle bir şey sakın deme. mister Night Scares kanalına bakın. Haziran iki bin yirmi üçte başlamış. Yani bir buçuk yıl önce. Her ay iki yüz bin izleniyor ve her ay iki bin dolar kazanıyor. Korku nişlerinde R P M beş ile on iki dolar arasında değişebiliyor dostlar. Eğer ki korku hikayelerini yapmaktan keyif alacaksanız, çünkü bazı insanlar yapamayabiliyor, korkabiliyor, nispeten daha kısa süre içerisinde daha büyük bir izleyici kitlesine ulaşabiliyor ve para kazanabiliyorsunuz. Derecelendirmeye gelelim. on üzerinden sekizlik bir kazanç potansiyeli var. on üzerinden yedilik bir video oluşturma kolaylığı var. Genel olarak da on üzerinden yedi buçuk. Niş üç.
Temel finans eğitimi. Buradaki anahtar kelime temel. Bu niş içinde çok fazla finans kanalı olsa da karmaşık konulara dalmak yerine temel finans bilgilerine odaklanıyorlar. Para kazanmak için gerekli olan temel beceriler, insanları fakir tutan alışkanlıklar veya zengin olmak için gereken fedakarlıklar gibi. Ayrıca kişisel gelişim nişine de birazcık benziyor. El ele gidiyorlar. Bu böyle videolar oluşturabilmek için finans konusunda çok bilgili olmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Bilgileri kitaplardan, makalelerden, güvenilir kaynaklardan toplayabilir, hatta yapay zekadan da alabilir. Ardından ilgi çekici bir video oluşturabilirsiniz. Bu niş finans kategorisi arkadaşlar. bin izlenme başına kazanacağı para on iki dolar, yirmi dolar, hatta daha üstüne bile çıkabilir. Bu yüzden öyle çok izlenmeseniz bile diğer kanallardan daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Lux diye bir kanal var ve bu nişin bence en mükemmel örneklerinden bir tanesi. Ayda yaklaşık üç buçuk milyon izleniyor ve yaklaşık yirmi beş bin dolar kazanıyor. Temel finans videoları oluşturuyorlar, bu kadar ve çok para kazanıyorlar. Ayrıca böyle kanallar kazandıkları binlerce doların yanında sponsorluklardan da çok para kazanıyorlar. Chris Invest. Bu da başka bir örnek. Ayda iki yüz elli binin biraz üstünde kazanıyor ve iki bin dolar kazanıyor her ay. Basit beyaz tahta animasyonları kullanıyorlar ve içeriğin finansal tavsiye olmadığını, temel finansal bilgi olduğunu her videoda belirtiyorlar. Bu da daha geniş kitleye hitap etmesini sağlıyor. Bu nişi değerlendirmeye gelince kazanç potansiyeli on üzerinden dokuz. Video oluşturma kolaylığı ise on üzerinden yedi. Yani toplam puan on üzerinden sekiz. İkinci niş, yapay zeka ile para kazanma. Bakın bu izlediğiniz video. Bu nişi söylemeseydim çöp olmuş olurdu. İki gelişen trendi mükemmel bir şekilde birleştiren bir niş. İnternetten para kazanma ve yapay zeka. on üzerinden dokuzluk bir kazanç potansiyeline sahip ve video oluşturma kolaylığı on üzerinden beş. Böylece ortalama on üzerinden yedi puan alıyor. R P M bin izlenme başına yedi ile on dolar arasında değişiyor. Bu alanda çok iyi giden birkaç tane kanal göstereyim. Daha önce Instagram hesabımda bu kanaldan bahsetmiştim. ten x Income sadece elli beş video ile üç yüz bin abone oldu. Ayrıca kazançlarını da bir short videosunda açıkladı. on bir bin dolar. Diğer örnekler arasında sadece dokuz video ile yüz otuz dört bin abone olan Isaac, her ay yaklaşık dört bin dolar kazanan How to A I, iki yüz kırk üç bin abonesi olan ve sadece kırk video ile ayda iki bin dolar kazanan Digital Income Project. Bence eğer zamanınız ve biraz ilginiz varsa, parantez içinde söylüyorum bunu, ilginiz olması bence çok önemli değil. Araştırmalar yaparak bu araştırmaları da video metninizde toplayarak bir yapay zeka kanalına sahip olabilirsiniz. Eğer zamanınız varsa kesinlikle deneyin, çok öneriyorum. Birinci niş ve bahse girerim, bunun bu listede olacağını düşünmemişsinizdir. üç boyutlu animasyon şu anda en heyecan verici yüzsüz nişlerden bir tanesi ve YouTube'u kasıp kavuruyor. Göstereceğim iki örnek aklınızı başınızdan alacak. Bu alanın öncüsü Zach D Films. Garip ve gerçek olguları paylaşan üç boyutlu animasyon videolar oluşturuyor. Bu videolar özellikle short kategorisinde inanılmaz izleniyor ve şu anda bu nişte hakimiyet kurmuş durumda. Ayda iki nokta altı milyar, bakın milyar izleniyor. Ve sadece shorts videoları yapmasına rağmen ayda seksen bin dolara yakın para kazanıyor. Başka bir örnek ise The Outliners. Kasım iki bin yirmi üçte başladılar ve sadece doksan beş shorts videosu ile altı yüz elli beş bin abone oldular. Her ay yaklaşık on bir milyon izleniyorlar şu anda. Ve en azından söyleyeyim on beş yirmi bin dolar kazançları var. Bu gelirler bu nişteki kazanç potansiyelini size anlatmıştır zaten. Şu anda bunu yapan kanalların çoğu shorts içeriği üretse de uzun videolar yaparsanız da muazzam bir kazanç potansiyeli var. Ancak bu gelirlerin de bir bedeli var. Her güzel şeyin bir bedeli olduğu gibi. üç boyutlu animasyon yapmak çok zor. Bu işi yapmanın iki yolu var arkadaşlar. Birinci yol animasyonları kendiniz yapmanız. Bu da animasyon öğrenmenizi ve sonra da saatlerinizi harcayarak animasyon yapmanızı gerektirecek. İkinci yol bir animatör kiralamak. Bu da süreci hem zaman alıcı hem de maliyetli bir hale getirecek. Şimdi puanlayalım. Video oluşturma kolaylığı on üzerinden dört, kazanç potansiyeli on üzerinden on. Yani on üzerinden altı buçuk bir puan vereceğim. Bütün nişleri ve potansiyelleri konuştuk. Şimdi kendi kanalınız için hangi nişleri seçeceksiniz? Buna nasıl karar vereceksiniz? Temel hedefinizi ve elinizdekileri değerlendirmenizi öneriyorum. Ne olursa olsun tutarlılığımızı, istikrarımızı, psikolojimizi korumamız lazım. Ve hepimizin belli bir çapı var. En azından başlarda o çap doğrultusunda ilerlememiz lazım. Yapabileceklerinizden başlayın. Bu yüzden sadece R P M'leri kovalamayın. Çünkü YouTube bir maraton, kısa süreli bir sprint koşusu değil ki. Başarılı yüzsüz kanallar oluşturmak için ve bunlardan çok para kazanmak için zamana ihtiyacınız var. İçerik oluşturmaktan keyif aldığınız nişi seçin. Bakın tekrar söylüyorum, bu zorunlu değil. Hiç alakamın olmadığı konularda kanallarım var benim ve o kanallardan yüksek gelirlere ulaşıyorum. Nişinizi seçtikten sonra da iki tane seçeneğiniz var. Aylar hatta yıllar boyunca farklı yöntemleri deneyerek neyin işe yaradığını veya yaramadığını test edeceksiniz. Ya da şu anda ekranda çıkan videoyu izleyerek büyük YouTuber'ların videolarını nasıl milyonlarca izlettiğini öğreneceksin. Ekrandaki video size çok daha kısa sürede çok şey öğretecektir. Kanala abone ol ki seni YouTube'un zirvesine taşıyayım. Bu videoyu da beğen, benim kanalıma abone ol ki ben de YouTube'un zirvesine çıkayım. Uf, çok iyi konuştum ya. Allah'a emanet öz kardeşim benim. Selametle.